Yanımda uzman diyetisyen, fitoterapi uzmanı aynı zamanda Buket Ertaş var.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Şimdi burada 4 tane masa hazırlamışsın.
Evet.
Nereden başlanacak bilmiyorum ama.
Kahvaltımız burada. Kahvaltıdan başlayalım isterseniz.
Peki, buyurun.
3 tane ana öğünümüz var. Bir tane de ara öğünümüz.
Ben yalnız bu kadar kahvaltı yapsam herhalde yani komalık olurum. Normalde bunlardan bir tanesini falan yiyip çıkıyorum veya kahvaltı çok tercih etmiyorum. Kahvaltı olması gereken bir öğün mü?
Aslında içinden aslında miktarlarını seçerek alacağız tabağımıza. Evet.
Peki ne olacak bu tabakta?
Şimdi bu tabakta en vazgeçilmez yumurtamız var. Çok kaliteli bir protein kaynağı yumurta. Tabii ki hekimleri izin veriyorsa her gün tüketimleri uygundur, tüketmeleri. Fakat gün içerisinde et tüketimim fazla. Tavuk çok seviyorum, et çok seviyorum, balık da tüketiyorum diyorsanız bence ilerleyen yaşlarda en azından gün aşırıya çevirmeniz çok daha mantıklı olur.
Neden?
Çünkü fazla protein de almalarını çok istemiyoruz. Böbreklerini yormamak adına, organlarını çok fazla yormamak adına protein kısıtlamasına da gidilebiliyor belli bir yaştan sonra.
Peki.
Tuzsuz peynirimiz var.
O zaman bir yumurta diyoruz.
Evet.
Bir miktar işte peynir koyacağız. Peynirin cinsi önemli mi?
Evet. Yani eğer ileri yaşlardaysak ve tansiyon problemimiz varsa özellikle, bir de böbreklerle ilgili de bir risk söz konusuysa tuzsuz peynir bence kesinlikle önermeliyiz ve tüketmeliyiz. Ama onun dışında ben çok yağsız peynirlerden hoşlanmıyorum aslında. Light ürünlerden hoşlanmıyorum.
Ben de senin.
Miktarını ayarlayabiliyorsanız tam yağlıları bence tercih edebilirsiniz. Çünkü içerisinde çok güzel yağ asitleri var. Yağını azalttığımız zaman onlardan da yoksun kalıyoruz esasında.
Doğru, bir de aslında kültür peynirleri değil mi? Çok daha böyle yıllanmış peynirler birazcık daha avantajlı oluyor sağlık adına da. Peki.
4-5 tane zeytin ilave edeceğim. Ceviz koydum. 4 parça. 2 taneye denk geliyor zaten. Yeşillik mutlaka olsun. Özellikle kış aylarında zaten domates, salatalık gibi lif kaynakları ve C vitamini kaynakları olmadığı için özellikle kışın maydanozdan, evet, evet.
Birazcık maydanoz, ödem filan da atılmasına yardımcı oluyor.
Ve 2 parça da turp koyacağım.
Ve maydanozda C vitamini de var ilginç bir şekilde, oldukça da fazla hem de.
Var. Çok yüksek. Turpumuz var. Turp çok güzel lif kaynağı, karaciğer dostu, bağırsak dostu, inanılmaz güzel. Bağışıklığı da kuvvetlendiriyor.
Çay mı kahve mi o yaş grubunda?
Bence çay.
Çay.
Kafein oranı çünkü kahvenin birazcık daha yüksek. Bir de burada önereceğimiz şey çok demli olan çaylar demir emilimini azalttığı için içine bir tane limon eklemek çok iyi olacaktır.
Ne yapıyor limon?
Demir emiliminin azalmasını önlüyor.
C vitamini çünkü.
Evet.
Süper. Evet, bu da oldukça önemli bir ipucu. Çayla birlikte.
Ekmek de ekleyebiliriz bu arada.
Ekmek ne kadar?
Bir dilim bence herkes için yeterli. Hatta bu büyük bir dilim. Belki bunun yarısı da olabilir.
Evet.
Tabii ki gün içerisindeki harekete ya da kiloya da bağlı bu. Ama çok hareketsiz, immobil biri için bence bu bir dilim bile fazla olabilir, yarısı bile olabilir.
Evet, böyle hiç şarküteri ürünü görmüyorum burada.
Olmasa daha iyi olur çünkü.
Olması daha iyi olur. Gizli işte bileşenler ve tuzlar oldukça sizi etkileyebilir. Burada ne var? Domates, salatalık ama limitsiz herhalde.
Burada. Yani evet, şimdi kış ayları olduğu için çok artık tüketmediğimiz için koymadık buraya ama yazın evet serbest.
O yüzden koyma. Anladım. Peki. Peki.
Ama tabii serbestin de bir ölçüsü var. Lütfen
Mesela domates 20 tane yesek olmuyor mu?
olmuyor yani çünkü hani serbestin de çok ucu açık.
Onda kalori var mı? Mesela salatalıkta kalori var mı?
Eser miktarda var. O yüzden göz ardı ediyoruz.
Göz ardı ediyoruz ama sizi rahatsız edebilir yani fazlası.
Tabii fazlası da zarar. Her şeyde olduğu gibi.
Evet, her şeyin fazlası var. Peki öğlen yemeği burası.
Evet. Evet, burası öğlen yemeği.
Peki. Bu kaç saat geçmesi lazım?
Burada bir brokoli.
Bu hemen geldik öğlen yemeğine.
Evet.
Yani biraz hızlı bir geçiş oldu ama normalde arada belli bir saat olması lazım mı?
Hızlı. Bence öğün arasında 3-4 saat kesin olsun.
O zaman şöyle yapıyoruz. Sabah saat 8'de bir kahvaltı, öğlen 12'de öğlen yemeği.
Yaptık. 12. Olur. Evet.
Öğlen yemeği de oldukça zengin. Brokoli çorbası gibi.
Çok. Brokoli çorbası var. Evet, burada. Çok kıymetli brokoli.
Evet, çok.
İnanılmaz. Hem antioksidan hem antikanser etkisi var. Kansere karşı koruyucu, kolon kanserine karşı koruyucu. İlerleyen zamanlarda özellikle hem bağırsakların çalışması da önemli. İnanılmaz güzel bir sebze.
Aynı zamanda Hayatın Ritmi izleyicileri hatırlayacaklardır. Brokoli aslında niçin önemliydi? Covid-19 savunma planı çerçevesinde alışveriş listemizin baş köşesine koymuştuk. Sebebi de vücudumuzun antikor üretme hızını ve kapasitesini arttırdığını unutmayalım. Dolayısıyla bu dönemde aslında bağışıklığımızı güçlendirmek ve eğer bu hastalıkla da mücadele etme durumu söz konusuysa antikor üretimini de oldukça kat kat arttırıyor. Dolayısıyla brokoli çok kıymetli.
Evet. Pişirirken içerisine patates ve havuç ilave edebilirsiniz tabii ki ama özellikle şeker hastası olan yaş almış kişiler için ya patates ya havuç gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu patates ve havuç piştiği zaman özellikle glisemik indeks çok yükseldiği için bunun bir yandan da şeker hastalığına zararlı bir hale gelmesini istemeyiz yani.
Peki mesela brokoli çorbası o gün bulamadık. Brokoli çorbası yerine ne içebiliriz? Ispanaklı çorba mı? Karnabaharlı çorba mı? Bilmiyorum böyle çorbalar var mı ama hani yani mercimek çorbası olur.
Yaparsanız mümkün.
Öyle mi? Her şeyin çorbası olur mu?
Olabilir tabii. Olur tabii ki, neden olmasın.
Peki ama onun gibi faydalı şeyleri sayacak olursak işte ıspanak olabilir belki. Başka?
Karnabahar da yerine geçer.
Lahana.
Geçer, çok iyi. Çok iyi ödem atar.
Evet.
Çok iyi antikanser bir besindir o da.
Evet, bu arada artık ülkemizde kale da yetiştiriliyor.
Müthiş.
Kale yani kıvırcık lahana diye tabir edebiliriz. Ondan sonra onun çorbasını da yine yapabilirsiniz.
Olabilir.
Peki mercimekli bulgur pilavı.
Evet, çok güzel bir bitkisel protein kombinasyonu bu. Özellikle kuru baklagil ve tahılların beraber kullanılmasıyla beraber müthiş bir protein kaynağı.
Bir de gluten yok.
Tabii yok.
Bu bulgur glutensiz sayabiliyoruz. Ondan sonra diğer taraftan da mercimek var.
Evet, var. Çok güzel. Tahıllarla kuru baklagilleri birleştirebilirsiniz. Et tüketmeyi sevmiyorum, ete ulaşamıyorum, et bir şekilde mutfağımda yok diyorsanız eğer lütfen bu kombinasyonu hayatınıza katın. Çünkü bitkisel proteinler de esasında çok işe yarıyor. Biz salçalı yaptık. İsterseniz bol soğanlı sade şeklinde de yapabilirsiniz.
Peki hemen yanında salata.
Salatamız.
Salata, ya herkes salata yemeği böyle yemek yerken salata yemeği unutuyoruz. Salatayı salata yemek için yiyoruz falan.
Dolayısıyla salatayı hayatımıza entegre edebilmek için bir ipucu var mı? Yani sofraya koymak yetmiyor çünkü.
Bence bir süre yapmaya özen gösterin. Zaten sonra alışkanlık yapacak o. Ya bir de salata olduğu zaman ister istemez insanın gözü doyuyor ve hani daha bir tabak daha bulgur pilavına ihtiyaç duymuyorsunuz. O hem kalori açısından da çok iyi hem de müthiş bir vitamin kaynağı zaten. Bence faydalanmak lazım.
Bu bence sizin için geçerli. Herkes aynı şeyi düşündüğünü zannetmiyorum. Bence bulgur pilavı bir tas daha, bir kase daha yemeği tercih edebilirler. Peki devam ettik.
Evet.
12'den sonra, öğleden sonra bir 4 saat daha geçti.
Burada. Bir 4 saat daha geçti.
Saat 4'te kompostomuz var.
Evet.
Süt mü, ayran mı artık bilmiyorum.
Kefirimiz o.
Kefir. Ayran olmaz mesela. Kefir, herkes kefir şeyi oldu ya. Bu nedir bu iş?
Probiyotik kaynağı. Eğer ayranı ev yapımı yoğurtla yapacaksanız bir de hazır ayrana lütfen dikkat. İçerisinde çok fazla tuz var. Özellikle ileri yaşlarda da tansiyon problemleri çok ön planda olduğu için hazır ayran kolay geliyor alması, tüketmesi ama lütfen en kötü evdeki hazır yoğurttan yapın. Hazır ayrandan kaçının yeri gelmişken bu kefir. Bence kefir tüketin, bağırsak dostu çünkü.
Evet, ara öğünde bu kadar meyveyi yiyor muyuz?
Hayır, hayır. İçerisinden seçiyoruz. Bir porsiyon hakkımız var. Ya bir küçük muz yiyoruz. İthal muzlar birazcık daha büyük. Lütfen onun yarısı olsun. İki kişiyseniz paylaşın. Bir tane armut olabilir. Portakal şimdi çok kıymetli C vitamini. Covid salgınında da zaten bağışıklığı güzelce güçlendiren bir vitamin C vitamini.
Yine elma. Ben burada mesela ilk tercihim ne olur biliyor musun?
Elma da var.
İlk elmayı tercih ediyorum. İkincisi portakalı tercih ediyorum. Üçüncüsü armutu tercih ediyorum.
Armut.
Son olarak muzu tercih ediyorum. Aslında muz çok ilginç. Tatlı olmasına rağmen glisemik indeksi de oldukça düşük. Dolayısıyla kan şekerini çok hızlı arttırmıyor.
Potasyum kaynağı.
Ama elmada şöyle bir şey var. Elmada pektin var. Pektin suda çözünebilir bir lif kaynağı. Dolayısıyla bağırsak sağlığımız da bağışıklığımız için ne kadar önemli. İşte o bağırsak sağlığını da koruyabilmek adına gün içerisinde alabileceğiniz elmada iyi bir lif ve pektin kaynağı olacağından dolayı faydalı. Komposto.
Komposto, şimdi bunların hepsi bir arada tüketmiyoruz bu arada. Meyveler arasında tercih yaparsanız ya komposto ya taze meyve.
Peki komposto mesela kaç şeker olacak bir litresinde?
Kompostoda şeker olmayacak.
Aa!
Olmayacak.
Meyvenin
Şekersiz komposto yapabilirsiniz. Eğer çok şekersiz geliyor, çünkü meyvenin şekeri zaten yetiyor aslında ama çok şekersiz geliyorsa belki biraz soğuduktan sonra içine biraz bal ilave edebilirsiniz. Doğal bir bal olmasına özen göstererek.
aslında alıştığınız zaman insanın tat tomurcuklarını birazcık daha alışması gerekiyor.
Evet.
Eğer alışıyorsanız birazcık daha tatlı oranı az olan şeylere o zaman çok daha hızlı bir şekilde değişiklik yapabiliyorsunuz.
Hani çiğneme kabiliyetiniz hani azdır ileri yaşlarda özellikle. Hani dişlerle ilgili problem olabiliyor, hazımla ilgili problem olabiliyor. Meyve gaz yapabiliyor. O yüzden pişmiş hali daha iyi olabilir. Alternatiftir yani.
Peki, çok güzel. Şimdi aslında burada başka bir şey daha yapabilirsiniz ara öğünde. Kompostu aldık yani Buket Hanım kompostoyu öneriyor. Kendi şekeriyle en azından pişirilmiş komposto güzel. Peki Kefir yerine işte ayran falan da içmediniz ama bir meşrubat içmek istiyorsunuz o ara öğünde. Ne yapabilirsiniz? Maden suyu.
Olabilir.
Maden suyun içerisine kompostoyu dökseniz böyle gazlı bir içecek olmaz mı?
Olur tabii ki. Ya da istiyorsanız içine meyve atın, blenderdan geçirin. Meyveli kefir olsun.
Evet, süper. Peki devam ediyoruz.
Geldik, akşam oldu.
Akşam yemeğine. Aradan 4 saat daha geçtiyse akşam saat 8 oldu.
Geçti. Oldu ama geç yatıyorsanız sıkıntı değil.
Şimdi yani insanlara diyoruz ki iyi uyuyun. Yani geç.
12 de benim için geç aslında. Yani 8'de yemek yiyorsanız 12'de uyuyorsanız arada 4 saat var. Sindirim için yeterli bir süre.
Ama 11'de uyuyorlarsa
Birazcık daha erkene çekmekte fayda var.
biraz daha erken çekmek lazım.
Hı hı.
Peki o zaman yemekler vücudumuza kol saatiyle girmiyor anladığımız kadarıyla. Önemli olan kaçta uyuyorsanız ondan belirli bir saat önce yemeği kesmeniz yeterli.
Tabii.
Dolayısıyla hani yemeklerin üzerinde işte kol saati takılı, akşam 7'ye programlı, evet ondan sonra yedim, böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Peki akşam yemeğinde neler var?
Zeytinyağlı pazı yemeğimiz var. Yine çok iyi. Ayrıca içerisinde A vitamini olduğu için gözler için de çok faydalı. Çünkü ilerleyen yaşlarda göz sağlığı da birazcık geriye doğru gelebiliyor. Görme problemleri olabiliyor. Hem de lif kaynağı yine bağırsak sistemi için. Onun dışında bir protein kaynağımız var burada. Kıymalı karnabahar.
Karnabahar görüyorum, kıyma.
Evet.
Ama yani şimdi şöyle, bu oradan beridir buraya doğru geliyoruz böyle.
Hı hı.
Yani kırmızı et burada böyle kıymanın tanelerini sayabilirim adeta.
Biraz.
20 tane böyle 1 milimetre çapında kıyma. Böyle mi yemek yenir? Kime anlatacaksınız bunu? Nasıl olacak?
Tabii ki yasak değil. Ama haftanın birkaç günü kırmızı et yiyorsanız, birkaç günde böyle eser miktarda olacak şekilde sebzelerle beraber çok daha iyi olur. Aslında hafta dağılımı çok önemli. Yasaktan ziyade haftada kaç kere tükettiğiniz önemli. Birkaç günü bence aşmamak gerek özellikle ilerleyen yaşlarda. Zaten yumurtamız da var.
Peki diyelim 3 gün kırmızı et yedik. 3 gün işte balık eti yedik. Bir gün tavuk eti yedik. Olur mu?
Olmaz. Eti et olarak düşünün. Balık, et, kırmızı et ve tavuk eti ya da işte hindi eti, beyaz et aynı.
Bunların hepsi mi haftada 3 güne geçmeyecek?
Evet.
Ama bir et yemeden, etli yemek yemeden doymayan insanlar var.
Var.
Onlara ne önereceğiz peki?
Yavaş yavaş. Önce sebzeyi kıymalı vermeye başlıyoruz onlara. Sonra sade vermeye başlıyoruz gibi alıştıra alıştıra. Ama alışıyorlar, merak etmeyin. Çok gördüm yani.
Evet peki cacık.
Cacık da tabii şimdi kalsiyum kaynağı bizim için. Günde zaten 2 porsiyon, en az 2 porsiyon, 3 ve ya da 4 de olabilir. Kalsiyum kaynağı tüketmemiz lazım. Kefir içtik, cacık yedik, sabah peynir yedik. Yeterli bir süre, yeterli bir miktar daha doğrusu bizim için. O yüzden akşam yemeklerine bir kase cacık ya da yoğurt ya da yoğurdun içerisine böyle yeşillik de ilave edebilirsiniz. Özellikle kışın cacık olarak salatalık tüketmediğimiz için. Önemli bir kalsiyum kaynağı, hem de tokluk için önemli.
Peki burada ekmek görmüyorum. Akşam yemeğinde ekmek olmuyor mu?
Olması daha iyi olur.
Peki, o zaman aldığımız ekmekler sadece sabah kahvaltıda yiyeceksek bayatlayacak.
Az alacaksınız diyorsunuz.
Az.
Dayanabilen ekmek alacaksınız.
Evet. Buzluğa atın dilimli şekilde.
Dayanabilen derken işlenmiş falan değil, aynen öyle. Dilimlenmiş bir şekilde buzluğunuza attığınız ekmekleri her gün gün içerisinde çözdürüp çok rahat yiyebilirsiniz. Hatta tadı kötü olmuyor. Özellikle tahıl grubu içeren veya işte ata buğdaylarından elde edilen ekmekler çok daha rahat çözülüyor ve çözüldüğünde adeta ilk günkü aromasını çok güzel bir şekilde koruyor. Çok teşekkür ederim Buket.
Ben teşekkür ederim.
Evet, 65 yaş üstü hastalarımız ve izleyenlerimiz ve tabii ki izleyenlerimizin yakınları için hazırlamış olduğumuz